C beş kanalıyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir seri oluşturdum. Ee, her abone mega kutu, her e, beğeni de rastgele star hediyesi. Şimdi mega kutu açacağım. Eğer isterseniz diğer videoda da e, şey açabilirim. Aa, ne çıkıyor? Brock. Brock. Diğer videoda da şey al alabilirim. Ay. Bir şey çıkmayacak. Heh. Mega kutu. on üç dört çıktı. Carol. Carol. Bu dört. Bu beş. Bu, bunun adı neydi be? Colt. Şimdi on üç tane de beğenimiz var. Arkadaşlar. Şimdi ee, star hediyesi açacağız. on üç tane pıs açacağım. Gizemli beş yüz. Hayır, ben bunu saymıyorum. Lan. Oh shit. yirmi dokuz ne? Şimdi üç tane oradan star hediyesini açalım.
Ana Shelly'nin kostümü çıktı P S G. Ay Güney Amerika'ymış. Evet arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz diğer videoda.